Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yine Sibel öğretmenle beraber 4. sınıf sosyal bilgiler dersindesiniz. Şimdi bakın bakalım, inceleyelim hep birlikte. Bunlar nelere ait? Doğal afetlere. Evet. İnsanların kontrolü dışında gerçekleşen mal ve can kaybına neden olabilecek tehlikeli ve kar yağışının fazla olduğu eğimli araziler mutlaka ağaçlandırmalıdır.
Gördüğünüz gibi kare kağıdımızı katladık. Kafeslerini yaptık.
Al beni kucağına, öp, sev, okşa, kokla, sar beni kollarına.
YouTube kanalı şöyle ki zaten yaklaşık 2 yıldır devam eden bir Instagram hesabı kullanıyordum Sibel Öğretmen adında. Uzaktan eğitim öncesinde hem çocukların etkinliklerini arşivlemek adına hem de diğer öğretmenlerimize etkinlik önerisinde bulunmak adına, paylaşım olması adına 2 yıldır devam ettirdiğimiz bir Instagram kanalımız vardı. Ancak uzaktan eğitim süreciyle beraber hayatımıza bazı zorluklar geldi. Maalesef ki her öğrencimizin şartları aynı olmadığı için ortak bir buluşma saatinde sıkıntılar yaşadık ya da internet erişiminde kısıtlamalar oldu. Bu durumda da öğrencilerin katılımlarında azalmalar hissettim. Bu sıkıntıyı engellemek adına yeni bir platform arayışında oldum. Böylelikle YouTube kanalı fikri ortaya çıktı. Hem kendi öğrencilerimin tekrar etme şansı, ellerinde bir bilgi kaynağı bulundurma şansı oldu. Hem de ülkemizdeki diğer bölgelerdeki öğrencilerin elinde bir çalışma kaynağı oluştu. Ve geçtiğimiz Nisan ayından itibaren de YouTube kanalı üzerinden eğitime devam ediyoruz.
Çığa karşı alınabilecek önlemlerden. Tekrar söylüyorum.
Konu başlıklarımız uzaktan eğitim başladığı ilk günden itibaren biz zaten konularımızı yıllık müfredatımıza göre, sınıf seviyemize göre, haftalık kazanımlara göre verdik. YouTube kanalında da yine ders videolarını oluştururken yine haftalık kazanımlarımıza bağlı kalarak o hafta öğrencilerimize ne vermemiz gerekiyorsa, derslerle ilgili, ders dışı etkinliklerle ilgili yine bu müfredatı uyguladık.
O nedenle ağaçlandırma konusunda çalışmalarımıza her zaman devam ediyoruz.
Beni takip eden hem öğrenci kitlesi var, küçük yaş grubu, hem de anne ve babalar var yetişkinler olarak, hem de meslektaşlarım var. Durum böyle olunca küçük, büyük, geniş bir takipçi kitlesine sahip oluyorum.
Okulumuzda görevli kulüplerimiz vardır. Çocuklar kendi aramızda etkinlik düzenleyerek
Bizim mesleğimizin en güzel tarafı bence geri dönüşler zaten. Yaptığınız bir çalışmanın birkaç ay sonra ya da yıllar sonra bir çocuğun hayatında etki ettiğini gördüğünüzde çok mutlu oluyorsunuz. Bu zamana kadar bunu kendi öğrencilerimden sadece alıyordum ama uzaktan eğitimle ve YouTube kanalıyla birlikte bu sürece ülkedeki diğer çocuklar da dahil oldu. Yani hiç bilmediğim bir okuldaki bilmediğim, tanımadığım bir öğrencinin de başarısına bir katkıda bulunmuş oldum ve çok güzel de dönüşler aldım. Gerek çocukların kendilerinden, gerek anne ve babalarından onlara sağladığım destek ve yardımlar için çok güzel dönüşler alıyorum hamdolsun ki. Bu da beni motive ediyor tabii ki. Çünkü öğretmenliği nasıl ki bir yer ve zamanla sınırlandıramıyorsanız sadece bir sınıfın içerisindeki öğrenciyle de sınırlandıramıyorsunuz. Gerçek öğretmenlik bana göre başka bir yerdeki başka bir çocuğun hayatına da dokunabilmekti. Bu sayede bunu yapma fırsatı bulduğuma inanıyorum.
önem verilmelidir. Bunun için görevli biliyorsunuz gönüllü kuruluşlarımız vardır.
Şu an için sadece kendi öğrenci müfredatıma bağlı kalmak durumunda oluyorum ama diğer seviyelerden de bu konuda çok istek alıyorum. İnşallah en kısa zamanda bu ders kaynaklarını farklı sınıf seviyelerine de taşımak istiyorum. Böylelikle daha geniş bir kitleye faydam olacak. Çalışmalarımı o yönde genişleteceğim inşallah ilerleyen zamanda.
Ama gördüğünüz gibi hepsi de insan can ve malına zarar veren oldukça büyük
Hiçbir şekilde hayatı normal yaşayamıyoruz. Bu hem eğitim anlamında hem sağlık hem günlük yaşantı anlamında her şey sıra dışı bir sürece girdi. Veliler de, öğretmenler de, öğrenciler de tabii hep olumsuz tarafını görüyoruz bu sürecin. Çünkü istediğimiz gibi bir eğitim ortamında olamamaktan dert yakınıyoruz. Tabii ki hiçbir eğitim şartı bir sınıfın içerisinde öğrencilerinizin gözlerine bakarak, onlarla gülümseyerek, onlara dokunarak ders anlatmak kadar verimli değil. Ama dediğim gibi her alanda sıra dışı bir durum olduğu için bu süreci de yine en verimli şekilde biz eğitimciler olarak geçirmeye çalışıyoruz.
toprak kayması. Çok yağış alan dik yamaçlarda taş, toprak ve kayaların kayarak
Bu süreçte de belki sınıfta hiç yakalayamadığımız farklı sıcaklıklar yakaladık. Herkes birbirini bir çeşit evinde ağırlamış oldu. Belki sınıfta kendini rahat hissetmeyen öğrenciler bile evde uzaktan eğitim sırasında kendini çok rahat hissetti. Yani bu durumda olan öğrencilerim oldu. Sınıfta çok çekinen, parmak kaldırmayan öğrencilerin uzaktan eğitimde çok daha aktif, çok daha başarılı olduklarını da gördüm. Farklı sohbet ortamları gelişti. Mesela elimize çayımızı alıyorduk, hadi hep birlikte çay içelim diyorduk çocuklarla. Böyle sohbet ortamlarımız da gelişti. Bu sürecin de böyle faydaları oldu diye düşünüyorum.
afet denir. Doğal afetler önlenemese de zararları azaltılabilir.